Doğuş Mahallesi'nde bin yedi yüz elli üç metrekare alana kurulan Karatay Kültür ve Sanat Akademisi açılışa hazırlanıyor. Başkan Hasan Kılca tesisi gezerek inceleme yaptı.
Çocuklar için şuralar dursun.
Başkanım, konsept olarak şimdi farklı yaş kategori.
Çünkü niye? Çocuklar
Merkezde ahşap, çini ve seramik, müzik, resim, drama, yabancı dil, bilişim, akıl ve zeka atölyeleri oluşturulacak. Öğrencilerin yetenekleri erken yaşlarda keşfedilip geleceğe hazırlanacak.
mesela haftada iki gün gelir bir grup. Öğleden önce. Bir grup haftada
Karatay Kültür ve Sanat Akademisi'nde verilecek eğitimlerin ücretsiz olacağını ifade eden Başkan Hasan Kılca, çocuk ve gençlerimizin gelişiminde kültür ve sanatın önemli olduğunu biliyoruz. Eğitim, kültür ve sanatın her dalında öğrencilerimize destek sağlıyor, onların geleceğine yönelik güçlü bir zemin hazırlıyoruz. Yatırım ve etkinliklerle ilçemizdeki kültür ve sanat sevgisini büyütüyoruz. Çocuk ve gençlerimiz için tüm imkanlarımızı seferber etmeye devam edeceğiz, dedi.